Uluslararası Uzay İstasyonu'nda internet var mı? Neye benziyor? NASA olabilir diyor. Teknolojideki heyecan verici ilerlemeler yepyeni olanaklar sağlarken yepyeni ihtiyaçlar da doğuruyor. İnternet ihtiyacı da bunlardan biri. Peki gezegenin dışında Wi-Fi ile internete bağlanmak mümkün mü? Mesela Ay'dan Wi-Fi ile internete erişilebilir mi? Tabi amaç uzay boşluğunda canı sıkılan astronotların YouTube'a, Facebook'a, Instagram'a girmesi değil. İnsanlar dünyanın gündelik dertleriyle uğraşırken NASA'daki bilim adamları çok daha farklı sorunlara sahip. Onlar ya kırk yıl önce kaydedip unuttukları notları yeniden okumaya çalışıyorlar ya da uzaydaki çöpleri ne yapacaklarını tartışıyorlar. Ama bu kez dertleri uzayda internet bağlantısını nasıl sağlayabilecekleri. İlk çalışmalar iki bin sekiz yılında oldukça başarılı oldu. iki bin sekizin Ekim ayı boyunca NASA, Mars yörüngesindeki Epoxy uzay aracı ile haftada iki kere internet bağlantısı kurulduğunu belirtmişti. Bu, insanoğlunun ilk kez gezegenler arası internet bağlantısı kurmuş olduğu anlamına geliyor. Pek çok kişi NASA'nın uzayda internet bağlantısı kurmaktan daha öncelikli problemlerle uğraşması gerektiğini düşünüyor. Ama bu aslında internetin hangi amaçla kullanılacağına bağlı. NASA bu teknolojiyi uzay derinliğindeki merkezlere hızlı ve güvenli iletişim kurulabilmesi için kullanmayı planlamıştı. Aslında uzayda internet NASA ile yeni bir konu değildi. iki bin sekizin Ekim ayı itibariyle eğer bir uzay fırtınası durumu yoksa ya da iletişim kurulacak merkez ile bir gezegenin arasında kalmamışsa yaklaşık yirmi dakika içerisinde tüm bilgilerin kayıpsız olarak dünyadan uzaya iletebildiğini açıklamıştı. İnternet de aslında önce akademik, ardından askeri amaçla geliştirilmişti ve bugün geldiğimiz nokta ortada. Bu yüzden NASA'nın uzayda internet için yapacağı çalışmalar eninde sonunda bizlerin de yaşam kalitemizi arttırmaya etkisi olacağını tahmin etmek zor değil. Üstelik bu durum yalnızca gezegenin yüzeyiyle de sınırlı değil. Uçakta çevrim içi olmak yeniliğini çoktan kaybetti. Artık Uluslararası Uzay İstasyonu'nun bile internet bağlantısı var.
Uzay keşif kuruluşları işi bir adım daha ileri götürerek Güneş sistemimizdeki diğer gezegenleri de internete bağlı hale getirmeye hazırlanıyor. Uzay interneti yalnızca iş amaçlı kullanılmıyor. Dünyamızdan çok uzaktaki kişilerin evleriyle iletişim kurması da sağlanıyor. Bu videoda uzay internetinin nasıl çalıştığını ve gelecekte nasıl gelişeceğini ele alacağız. Uluslararası Uzay İstasyonu personeli ilk defa iki bin on yılında internete erişim sağladı. Bu erişim hizmeti NASA tarafından sağlandı. Astronotlar Houston'daki bir bilgisayara bir uydu bağlantısıyla uzaktan masaüstü modunda bağlanarak çevrimiçi oldular. NASA astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na internetin gelişini uzaydan yardımsız ilk tweet'i atarak kutladı. NASA'nın yanı sıra SpaceX de uzaydan internet projesi için ilk internet uydularını uzaya gönderdi. Amerikalı roket ve uzay mekiği üreticisi SpaceX, uzaydan internet projesi için altmış internet uydusunu Falcon dokuz roketiyle uzaya gönderdi. SpaceX'in kurucusu olan Elon Musk, uydu üzerinden internete bağlanma projesi Starlink için altmış uyduyu A B D'nin Florida eyaletinde bulunan uzay üssünden sabah beş otuzda uzaya fırlattı. Tabii ki de Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki internet, evlerimizdeki internet gibi hızlı ve gecikmesiz değil. Uydu iletişiminin kablolu teknolojilere kıyasla bazı avantajları olduğu kadar zorlukları da var. Kabloların kullanılmadığı yerlerde iletişimi sağlamak elbette ki zor. Gördüğünüz gibi uzayda sosyal ağlarda iletişim kurmak eskiden göründüğü kadar uçuk fikirler değil. Elbette insanın interneti uzayın derinliklerine taşıyabilmek için daha çok yol kat etmesi lazım. Ama ilk adımlar atıldı bile. Peki Ay'da internet neden önemli? Uzay boşluğunda aylarca ve hatta yıllarca ikamet eden insanlar için internet bağlantısı bizim kullandığımız internetten çok daha önemli. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki geliştirmeler sayesinde tıpkı bizim gibi film izleme ve internetin diğer etkileşim alanlarından faydalanma şansına kavuşmuştur. Ancak bu servis sadece eğlence amacına hizmet etmez.
Uzayda hızlı internet bağlantısı bilgilerin dünyaya çok daha işlevsel ve verimli bir şekilde gönderilebilmesi anlamına gelir. Bu sayede uzayın derinliklerine dair elde ettiğimiz veriler dünyaya verimli bir şekilde iletilebilir. Teknolojide sınırlamalar olsa da iyileştirmeler kaçınılmazdır. İnternet erişiminin Uluslararası Uzay İstasyonu'na ve Ay'a ulaşması olağanüstü bir başarıdır. Ancak uzay boşluğundaki ilerlememiz sürdükçe internet erişimimizi genişletmeye devam etmemiz gerekecektir. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.